Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ahmed Rifai Hazretleri üstadımız aşkın kaptanıdır. Yani Resulullah aleyhissalatu vesselama ve Allahu Teala'ya çok aşık olduğundan dolayıdır ki onun şu aşk sözlerinden sizlere inşallah aktarmak istiyoruz. Ebu'l Alemeyn Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri aşk hakkında şunu söylemektedir. Aşk hakkın tuzağıdır, ağıdır. Sefa ehlini onunla avlar. Ülfet etmeyen, ülfet edilmeyen de hayır yoktur diyor Ahmed Rifai Hazretleri. Ahmed Rifai Hazretleri diğer sözünde aşk hakkında bizlere şöyle buyurmaktadır. Hakka aşina olan aşkla beraber olur. Hak aşığı olanın sözü, işi ve fikirleri adaletli, doğru ve saftır. Kalbi kusurlardan beridir. Aşık, aşk denizinin dalgıcı, aşk çölünün kartalı, aşk sırlarının hazinesidir. Kalbi aşk nurlarının doğduğu ufuktur. Akıl dünya işleriyle uğraşır. Aşık gizli sırlara meftundur. Aşık insani vasıflardan arınmış, dolayısıyla da ilahi vasıflara layıktır. Aşığın canı can denizine gömülüdür. Bir damla iken bir deniz olur aşık. Aşığın her muradı içindedir. Kendi dışında olan hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Aşığın tek muradı kavuşmadır. Aşık maşukundan nasıl ayrılır diyor Ahmed Rifai Hazretleri kardeşlerim. Bakın diğer menkıbe-i şerifinde Sultan Ebu'l Alemeyn Hazretleri bizlere ne buyurmaktadır can kardeşlerim. Aşık ol ve edepli ol. Bak o zaman Yaradan'dan kazançlar ve hediyeler, lütuflar senin üzerine nasıl yağacak? İşte kardeşlerim, Allah'a karşı aşk en büyük nimettir. Ahmed Rifai Hazretlerinin diğer sözünden şunu da anlıyoruz inşallah Rahman, aşk ehli olarak. Aşk ateşi, aşığı yakmıştır. Bunun için o söz ve düşünceleri bırakmıştır. Aşığın kalbine sırlar akıtılır. Onda söz ve görünüş birbirine karışmış olur.
Aşığın meşrebi her meşrepten farklıdır. Aşığın meşrebi, vahdet mezhebi Allah'tır. Aşk kamil bir üstattır ki onunla binlerce ruh arasında bir aşk vardır, birlik olur. Ve kardeşlerim, Ahmed Rifai Hazretlerinin diğer sözünde de şunu anlıyoruz ki bizlere ne buyurmaktadır? Aşkı mumdan öğrenin, sararmış rengi, akan gözyaşı ve yanan bedeniyle o aşıkların şeyhidir. Aşk üç şeyi celbeder: az yemek, az uyumak, az konuşmak. Az yemek, ince idraki, az uyumak, uyanıklığı, dikkatli olmayı, az konuşmak ise hikmeti doğurur diyor Ahmed Rifai Hazretleri. Ve diğer olarak son aşk ile sözleri, sözlerindeki hali anlatıyor bizlere. Aşık kendini hakir ve zelil eder. Maşukunu medhu sena ile yükseltir. Aşık aşkla dinçleşir. Zamana bağlı olmadığı için yıllarca onu yıkamaz. Aşığa çile ve üzüntü şeker, akile beladır. Aşıkın ruh gıdası hoş sesledir. Aşık cemali güzel sevgilisine pervasız bakınca öyle bir ağlar ki ceylan onun bu ağlayışına hayran olur. Bir de bakar ki sevgilisinin gamzesinden kopan ok göksüne saplanmıştır. Gözünü o şehvetli bakıştan men ediyor. Aşığın üstadı sevgilisinin güzelliğidir. Onun defteri, ders kitabı da sevgilisinin yüzüdür diyor Ahmed Rifai Hazretleri. Ve son olarak can kardeşlerim şöyle buyuruyor Ahmed Rifai. Aşık kimseyle uğraşmaz. Kalbinde dıştan gelmiş, gelmiş hiçbir şeye yer vermez. Aşık kendinden geçmiş bir haldedir ki sevgilinin her emrine boyun eğerek ona itaat eder. Aşık beden yaşayışı içinde değil, aşk hayatı içinde yaşamak ister. Su, ekmek değil, aşk şarabı ister. Aşık kendi vücudundan vazgeçmiş, içi aşk ile dolmuştur. O pınarın dibinden ancak aşk sızar ve o pınarın dibinden ancak aşk yayılır diyor Ahmed Rifai Hazretleri kardeşlerim.
İşte Ahmed Rifai Hazretleri'nin aşk sözlerinden bir nebze de olsa sizlere aktardık kardeşlerim. Çünkü Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri aşkın kaptanıdır can kardeşlerim. Aşk, aşk ve aşk Ahmed Rifai Hazretleri'dir ve Ahmed Rifai Hazretleri aşktır can kardeşlerim. Allah ve Resul Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkı geldiği zaman o yerle bir olurdu, toprak olurdu. Bedeninden, bedenindeki etinden bir damla da olsa o etten bir eser kalmazdı ve kendini o aşkta kendini kaybeder ve yok olurdu Ahmed Rifai Hazretleri. Allahümme salli ve sallim ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil kureyşil bahri envarike ve ma'danil esrarike ve aynil inayetike ve lisani hüccetike ve ahibbi halqi ileyke abdike ve nebike ellezî hakakte bil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ya Allahu ya Rahim.